ATATÜRK. Mustafa Kemal daha 1900'lü yılların başından itibaren öğrencilik yaşamında, nihayetinde 1905 yılında Harp Akademisi'nden mezun olduğunda dahi Osmanlı İmparatorluğu'nun içine düştüğü durumu çok iyi analiz etmiş ve Osmanlı'nın da kısa, bölük, pörçük de olsa deneyimini dikkate alarak yeni bir Türk devletinin inşa edilme gerekliliğini gözlemleyebilmiş, Avrupa aydınlanmasının 16. yüzyıldan itibaren insanlığa armağan ettiği, Avrupa aydınlanmasının öne sürdüğü yönetim ve devlet biçimlerinin, anlayışlarının nereye doğru evrildiğini, Jean Bodin'i, Jean-Jacques Rousseau'yu, Montesquieu'yu, John Locke'u çok iyi bir biçimde okumuş ve onların da rehberlik ettiği Fransız devrimi, Amerika devrimi ile ilişkili olarak egemenliğin kaynağı itibariyle milletin kayıtsız şartsız elinde olması durumunda ülkelerin devlet biçiminde örgütlenip, örgütlendikten sonra da kendi milletine hizmet edebileceği devlet şeklini, hükümet etme biçimini çok iyi biliyordu. Nitekim egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olabileceği formun, işleyişin fikrine çok ergin bir biçimde ulaştığını aslında biz 1905'te Harp Akademisi'nden mezun olup Beyrut'a giderken Ali Fuat Cebesoy'a yıkılmak üzere olan bir imparatorluğun gövdesinden özellikle Anadolu'da Türk milletine dayanan bir yeni devletin kurulacağından söz etmektedir. Hatta onu espriyle de anmaktadırlar biliyorsunuz. Görev dağılımı yaptığı bir durumda Ali Fuat, yani bu dağıttığınız bu görevlerde siz yoksunuz, onların başında da ben olacağım <laughs> esprisiyle de cevap vermiştir. Yani ATATÜRK dünyanın yönetim biçimleri, hükümet sistemleri bakımından düşünsel bağlamda geldiği yeri, Fransız devrimi aracılığıyla da artık yönetimin halkın veyahut milletin elinde olabileceği şeklin daha insani koşullarını çok iyi bildiğini 1900'lü yılların daha Birinci Dünya Savaşı'na gitmeden öncesinde başından itibaren bildiğini biliyoruz. 23 Nisan 1920'ye gelinceye kadar yaşananları dikkate alacak olursak, ATATÜRK sadece bir düşün adamı olarak Düşün adamlarını iyi bilen, adeta filozof devlet yöneticisi, o Platon'un söylediği devlet yöneticisi özelliğini kişiliğinde toplamış değildi. Aynı zamanda milletin gönlünde taht kurabilecek, kendi yaşamını ortaya koyan, cepheden cepheye koşan ve hepsinde de başarılı olan bir saygınlığa da sahipti. Yani Türk milletinin, Osmanlı'nın bir paşasıdır. Osmanlı'nın ve bu arada Türk milletinin onur duyabileceği bir geçmişi de vardı, başarılarla dolu. Her ikisini bir araya getirdiklerinde milletin güvenini temin etmiş, kendisi gibi bir sürü de arkadaşıyla birlikte yola çıkmışlardı. Tabii malum bugünkü konumuz olmamakla birlikte yaşanan o süreç boyunca Mustafa Kemal Paşa kendisini yeterince yetiştirmekle kalmamış, aynı zamanda bugün için, bugünkü toplumların, devletlerin yönetim anlayışının olmazsa olmazı olan müzakere tekniklerini, görüşme tekniklerini de uygulamış ve ortak amaçları ortak fikirlerde aramış, Cumhuriyeti kuran ekiple defalarca görüşmüştür. Hatta Osmanlı'nın son padişahıyla Samsun'a çıkmazdan önce 4 defa görüşmüştür. Milletin içine düştüğü durumda kendi kaderini kendisinin eline alıp kurtaracağını ve bu durumdan da doğrudan doğruya kazananların kıymetini bileceğini biliyordu. Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de meclisin açılışının hemen peşinden kürsünün arkasına yazılmış olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü 1789 Fransız İhtilali ile birlikte düşün dünyasına ve toplumların gündemine gelen bir sözdür. Egemenliğin millete ait olduğu fikri de bugün çağdaş sosyologlar, çağdaş siyaset bilimciler tarafından dahi tartışılıyor. Neden işte halka ya da belli bir zümreye değil de doğrudan doğruya millete? Milleti de ATATÜRK çok iyi bir biçimde tanımlamıştı. Zaten sonrasında anayasada da bu ifade yer alacaktır. Millet ortak geçmişe sahip ve bu geçmişten aldığı güçle geleceği inşa etmede ortak kaderi paylaşma arzusunu ortaya koyan bir bilinçtir, bir kültürel bilinçtir, bir kader birliği için yola çıkmış bir birlikteliktir. Milli egemenlikten kastı da Atatürk'ün budur. Bütün bu birikimleriyle birlikte ATATÜRK, yani 23 Nisan 1920'de olduğu gibi Hemen akşamdan sabaha alınmış kararların uygulandığı bir zemin değildir. ATATÜRK daha baştan Türk Devleti'ni kurma fikrini 1900'lü yılların ortalarına, 1900'lü yılların başlarında onlara doğru 5'te, 7'de, 1905'te, 7'de ifade etmiş olmakla kalmamıştı. Aslında 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi sonrasında başlayan işgaller, kaldı ki ATATÜRK bunları hep öngörmüştü. Çünkü 30 Ekim'de imzalanan Mondros sözde ateşkes anlaşmasının neler doğurabileceğini öngörecek ölçüde uzak ufuklara sahip olduğunu bugünden söylüyoruz ama o günden de görüyorduk. Nitekim hemen 3 Kasım'da Ali Fuat'la birlikte Adana'ya gitmiştir. Adana'da yaptığı mülakatlarda 4 Kasım'da Anadolu'nun direnmeye hazırlanması ve direniş noktaları oluşturulmak suretiyle de işgallere hazırlıklı olması gerektiğini ifade etmiştir. Durmamıştır. Hemen ondan 10 gün sonra İstanbul'a dönmüştür. 13 Kasım'da İstanbul'a gelmiştir. Önce bir aya yakın bir süre Pera Palas Otel'de kalmış. Daha sonra da Şişli'deki eve geçmiş ve 6 ay boyunca Cumhuriyeti kuran ekiple İstanbul'da sürekli bir biçimde harekat planları oluşturmuşlardır. Nasıl bir devlet oluşturacakları fikrini tartışmışlardır. Yol haritalarını belirlemişlerdir. En nihayetinde plan, program bir saat gibi tıkır tıkır işlemeye konulmuştur. 15 Mayıs'ta İzmir'in işgaliyle birlikte 16 Mayıs'ta İstanbul'dan Samsun'a hareket etmiştir ATATÜRK. Ve ATATÜRK Samsun'a hareket ettiği vakit zaten Anadolu böyle bir hareketin fikri altyapısına hazırlanmıştı. Çünkü ATATÜRK İstanbul'da yaptığı bu görüşmelerde, lütfen isimlere dikkat buyurunuz, Ali Fuat'ın yanı sıra Fethi Okyar, Kazım Karabekir Paşa, İsmet İnönü Paşa, Refet Bele, Rauf Orbay, bütün bunlarla fikir teatisinde bulunmakta ve planları hazırlamaktadır. Yani bir gecede alınmış kararlar ya da işte talihin önünü açmasıyla oluşmuş şeyler değildir. Fikri altyapısı eyleme dönüştürülmek üzere zaten müzakere edilmiş ve bir harita oluşturulmuştu. Samsun'a çıkmadan önce Kuvayi Milliye fikrinin oluştuğunu, örgütlenmenin ise egemenliğin kayıtsız şartsız millete devredileceği 23 Nisan'da açılan meclis aracılığıyla mümkün olabileceğini görmüştü. Zaten bu fikre ilişkin biliyorsunuz sürekli bir biçimde zikrediyoruz. Belki defalarca da anlatmamız gerekir. Yani Samsun'a çıkarken ATATÜRK aslında Amasya Genelgesi'nde, sonrasında Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde tekrar Amasya'ya döndükten sonra ve en nihayetinde 27 Aralık'ta Ankara'ya gelişinde bu fikirler birbirinin tamamen üstünü örttüğünü ve daha 16 Mayıs'ta İstanbul'dan gemi hareket ettiğinde bu fikirlerin eyleme dönüştürülmek üzere hazırlanıldığının kanıtıdır. Nitekim Amasya Genelgesi'nin kendi içinde biz vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü fikrini gördük Amasya Genelgesi'nde. Yine İstanbul hükümetinin üzerine düşen sorumluluğu çeşitli nedenlerden dolayı yerine getiremediğinin duyurulduğunu biliyoruz. Bu durum milleti yok saymayı beraberinde getirmez vurgusu yapılıyor. Milletin bağımsızlığını lütfen dikkat ediniz, yine milletin azim ve kararlılığıyla kurtarılacağı fikri öne atılıyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Egemenlik padişahtan ya da yetkisini gökten, gayipten veya belli sınıflardan, dinsel olabilir, ırksal olabilir alanların değil, doğrudan doğruya milletin, milletten kastımız da ortak geçmişe sahip, geleceği inşa etmede de ortak kadere sığınan, bilinci, kültürel bilinci, siyasal bilinci bir arada olan bir gruptan söz ediyoruz. Bütün bunların kendi kaderlerini kendilerinin tayin edecekleri ve içine düştükleri durumda da milletin azmi ve kendilerinin vereceği kararla mümkün olabileceğini daha Amasya Genelgesi'nde görüyoruz. Milletin sesini dünyaya duyuracak milli bir heyetten söz edilmesinin gereği de zaten 23 Nisan'da açılacak olan Büyük Millet Meclisi'nin kayıtsız şartsız egemenliğin millette olduğu formda işleyeceğini, kurulup işleyeceğini bize gösteriyordu. Amasya Genelgesi milli egemenliğe vurgu yapar. Sonrasında Erzurum Kongresi milli sınırlar içerisinde vatanın bir bütün ve parçalanamaz olduğunun dile getirildiği yerdir. Türkiye'nin, bugünkü Türkiye'nin kuruluş fikrini besleyen ve geleceğini tayin eden Sivas Kongresi ise